izleyiciler, kıymetli takipçiler. Nisan ayının bölgemiz için en güzel aylardan bir tanesi ve bu ayın kazandırmış olduğu duygular aslında bu ayın baharla birlikte önümüzdeki günlerde yine aynı duygularla devam edebilemeyeceği konusunda da gerçekten çok önemli endişelerimiz var. Çünkü Nisan ayı yirmi üç Nisan'la birlikte ülkemizin Cumhuriyete ilk adımı atan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla birlikte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen ve bütün dünyada emperyalizme karşı ulusal mücadelenin örgütlenmesi için bir meşale yakan bir ulusun daha sonraki yıllarda da başta Hindistan olmak üzere Asya'da, Afrika'da, Latin Amerika'da ve dünyanın birçok yerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması Fransa, İngiltere, İtalya, Yunanistan ve onu destekleyen onlara bağlı toplulukların bütün gücüyle Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra bu ülkenin üzerindeki emellerinin gerçekleşmesi ve uzun sürecek olan kendi emperyal amaçlarına hizmet etmesi için düşünülen, örgütlenen ve oluşturulan cepheler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'dan başlayarak Anadolu'nun ve ülkenin birçok yerinde yapmış olduğu kongrelerle birlikte daha sonra bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleşen yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Bayramı'nın ilan edilmesiyle dünyada yepyeni bir dönem başladı. Aslında o yıllarda yenilmez, yıkılmaz, mağlup edilmez denilen emperyalizm ve onun bazen ittifak, bazen müttefik diye adlandırdığı ve Birinci Dünya Savaşı'nda da karşı karşıya gelen bu iki gücün aslında aynı amaçlarla kendilerine bağlamış olduğu sömürge ülkelerin üzerinde tahakkümü kurmak, bu tahakküm bazen açıktan kendi devletleri gönderdikleri valilerle ve onlara bağlı olan hükümetlerle padişahlık, sultanlık, Onun dışında da emir ve diğer komuta ve anlayışlarla idare ediyorlar. Oradaki değerli olan mamulleri, ham maddeleri, ürünleri kendi ülkelerine aktarıyorlar, işleyerek tekrar onlara satıyorlardı. Emperyalizm zaten buydu, sömürgecilikti aslında temelde. Birinci Dünya Savaşı'nda da bunlar karşı karşıya geldiler ve Birinci Dünya Savaşı dünyanın tekrar paylaşılması anlamına gelen bir savaşı amaçlıyordu. bin dokuz yüz on dokuzda da bu savaşın bitmesinden hemen sonra mağlup olan ülkelerin işgali, emperyalizmi, e, temsil eden ve savaşı kazanan güçlerin ise bu işgalden sonra, e, mağlup ettiği ülke ve ülkelere bağlı olan güçleri de kendisine, e, hizmet edecek duruma getirme çabaları amacı taşıyordu. İşte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Fransa, İngiltere ve ona bağlı Yunanistan güçleri Osmanlı İmparatorluğu'nun mağlubiyetinden sonra Mersin'de, Adana'da ve Hatay bölgesi olmak üzere Fransızların biraz daha güçlü olarak işgali amaçlayan girişimleri oldu. İstanbul ve çevresinde İngilizlerin ve İzmir çevresinde olan güçlerde Yunanistan ve yine Yunanistan'ı destekleyen İngilizlerin başlatmış olduğu işgal hareketleri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla açılan bu meclisin daha sonra Ulusal Kurtuluş Savaşları'nın zaferinin taçlanmasına kadar olan demokratik yönetimi ve idaresinin bütün uluslara öncülük ettiğini gördük, yaşadık. İşte yüz ikinci yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte, e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan, e, ve yirmi üç, e, Nisan bin dokuz yüz yirmiden bu yana geçen yüz iki yılda, e, ülkemizin, e, gelmiş olduğu aşamalara bakıldığında, e, birçok, e, e, çağdaş ve medeni ülkelerin gıptayla bakacağı başarılar elde ettiği gibi maalesef yine onların içeriden ve dışarıdan birçok sebeple, e, engellemeye çalışmış olduğu gelişmeleri, e, gördük. Darbelerle ve değişik amaçlarla da bunların engellendiğine tanık olduk.
Şimdi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ve yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki yılından e, yola çıkarak içinde bulunduğumuz koşullara göz atıldığında hiç de iyi bir yerde olmadığımızı ve bütün emperyalizme karşı savaşa e, giren ulusun Cumhuriyetle taçlandırmış olduğu bir zaferi maalesef bugün yine aynı ulusta e, ve e, bu ulusun e, sahip olmuş olduğu topraklarda e, yaşayan bizlerin şu an e, tek adam e, sistemi dediğimiz e, bir rejime dönüşmüş olmasını e, görüyor ve bunun bize e, hiç de yakışmadığına, e, hatta ve hatta ülkemizin de bu şartlarda idare edilemez durumda olduğuna, e, herkesin e, buna tanıklık ettiğine, e, bu konuda da fikirlerini açıklamak e, anlamında e, bütün muhalefet partilerinin de e, çoğu kez işbirliği yaparak bir araya gelerek e, altılı masa e, diye e, tabir edilen e, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi, e, Deva Partisi, Demokrat Parti, e, Gelecek Partisi'nin e, birlikte olduğu e, oluşumlar, altılı masa denilen bir oluşum e, yirmi üç Nisan'dan hemen sonra da birkaç gün sonra da e, yine bir araya gelerek e, deklarasyon yayınladı. E, bu düzenin, bu ucube rejimin değişmesi için bütün halkın birlikte ona yakışan demokratik, güçlendirilmiş parlamenter sisteme tekrar dönülmesi anlamında ortak bir bildiri yayınlandı. Nisan ayının bence en önemli etkinliğinde bir tanesi buydu ve yine Nisan ayında yirmi üç Nisan'ın e, önemini, e, anlamını halkımızın bir kez daha önemseyerek, anlayarak çocuklara armağan edilen dünyanın bu ilk bayramı, yani bu ilk çocuk bayramının aslında çocuklara armağan edilmesi demek, yeni filizlenen fikirlerin güçlenerek bir sonraki nesile aktarılması ve her zaman çağdaş, yenilikçi, e, insanların umutlarını taşıyan fikirler ve idarelerle e, sürekli yaşamasını sağlayan bir amacı vardır e, çocuklara armağan edilen bu bayramın. yirmi üç Nisan'ın ve Nisan ayının bu önemli etkinlikleri ve aşamalarından hemen sonra da e, maalesef e, yirmi üç Nisan e, bayramımıza e, onun felsefesine, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin demokratik parlamenter güçlendirilmiş sistemin e, zihniyetine uygun olmayan e, bu e, tek adam rejiminin e, sonuçlarından bir tanesi de e, hukuk, yargı. Biliyorsunuz ki Cumhuriyet'in en önemli özelliklerinden bir tanesi kuvvetler ayrılığı diye tabir ettiğimiz ve bütün demokrasinin, demokrasi benimseyen, isteyen, onunla idare edilmek isteyenlerin e, olmazsa olmaz dediği yasama, yürütme ve yargının bağımsızlığı ve birlikte olması anlayışı parlamenter sistemin en önemli koşullarıdır. Kendini Cumhuriyet diye adlandırılan bütün ülkelerin isimleri ne olursa olsun bu üç e, erkin ayrı ayrı ve birbirinden bağımsız olması demokrat ve demokrasi olmanın tek koşuludur. Fakat Gezi olayı diye iki bin on üç yılında bütün dünyanın gözleri önünde herkesin dikkatini çeken ve adeta bütün ulusların gönlünde taht kuracak kadar da sivil, yediden yetmişe herkesin katılımını sağlayan doğayı, çevreyi, e, yaşanılan yerleri e, ve birlikte yaşayan insanların kardeşçe e, yaşamlarını sürdürme istekleri ve arzuları anlamında sürdürdükleri anlayışın ve düşüncenin e, güçlenmesi çok önemliydi. Bu güçlenmesi e, anlamındaki e, iki bin on üç yılından bugüne kadar e, süren yargıdan sonra maalesef e, çok değişik aşamalardan geçerek günümüze gelen bir değişiklikle bunu e, yaşadık ve gördük.